Burası Pazarcık Kartalkaya Barajı.
Burası Kahramanmaraş ilimize bağlı Elbistan ilçemizde bulunan Pınarbaşı mevkii.
Çok değerli basın mensupları, çok kıymetli hemşerilerim. Hepinizin malumu ilimizde son günlerde baş gösteren su sıkıntısı şehrimizin en büyük problemlerinden birisi oldu. Su sıkıntısı ile ilgili geçmiş yıllarda da Cumhuriyet Halk Partisi olarak defaten açıklamalarda bulunduk. Bu konuda yetkililerin önlem almasıyla ilgili yetkililere göreve davet etmiştik. Fakat bizim sözlerimizi kulak arkası eden o dönemin bütün yetkilileri bugün Kahramanmaraş'ta yaşanan su sıkıntısının temel sorumlularıdır. Dün Sayın Büyükşehir Belediye Başkanı'nı dinledim. Bu sıkıntıyla ilgili açıklamalarını dinledim. Sayın Başkan birkaç başlık altında bunları değerlendirdi. Sayın Başkan diyor ki altyapıdan kaynaklı sıkıntılarımız var. Depremden dolayı da altyapıda çok ciddi hasarlar oluştu. Su kaybı %80'e ulaştı. Evet, doğru söylüyor Sayın Başkan. Fakat ben buradan Sayın Başkan'a sormak istiyorum. Depremden önce de %55, %60 civarında olan kayıp kaçak için niye siz bir çalışma bugüne kadar yapmadınız? Sayın Başkan açıklamalarında geçmiş dönemleri adres gösteriyor. Ben yine merak ediyorum Sayın Başkan, 22 yıldan beri partiniz iktidarda, 30 yıldan beri de belediyeyi sizler yönetiyorsunuz. Daha önceki dönem siz ilçe başkanı değil miydiniz? İl başkanı değil miydiniz? Sizin sorumluluğunuz sadece belediye başkanı olduğunuz 15 aydan beri mi var? Oysa siz iktidar partisi olarak her şeye muktedirdiniz. Niye bu altyapı ile ilgili çalışmaları zamanında tamamlamadınız? Depremden önce niçin bu konuda bir tek adım atılmadı Kahramanmaraş'ta? Oysa iktidara en fazla oy veren illerden birisiydi Kahramanmaraş. Ve yine Sayın Başkan kuraklıkla ilgili atıfta bulunmuş. Kuraklıktan kaynaklı diyor bir su sıkıntısı yaşıyoruz diyor. Oysa size daha önce gösterdiğimiz videolarda da göreceksiniz. Kahramanmaraş su havzaları bakımından Türkiye'nin en çok su havzasına sahip, dünyada ve Avrupa'da ise sıralamaya giren bir şehir. Siz dört bir yanı barajlarla çevrili olan Kahramanmaraş'ta bugüne kadar içme suyu ile ilgili hiçbir önlem almamış olacaksınız. Sonra da su sıkıntısı baş gösterdiğinde ya biz çalışmalara başladık, çalışmaları yapıyoruz, en kısa sürede bu sıkıntıyı gidereceğiz diyeceksiniz. Baraj yapılmasından bahsediyor Sayın Başkan. İşte Kısıklı Barajı'ndan bahsediyor. Oysa AKP iktidarının 22 yıllık döneminde Kahramanmaraş'ta kaç tane tamamlanamayan baraj var Sayın Başkan? Kaç tane gölet tamamlanamadı? Her yıl ihale ediliyor, birileri geliyor, bir şeyler yapıp gidiyor, o ihale tekrar yarım kalıyor. Kaç tane tamamlanamayan barajlar var? Kuraklıktan bahsediyorsunuz Sayın Başkan. Kaç tane HES yaptırdınız? Kahramanmaraş'taki bütün derelerin üzerine dahi HES yaptırdınız. Doğal yataklarından dereleri, akarsuları aldınız, borularla başka yere taşıdınız. Doğal yaşamı mahvettiniz. Orman yangınlarıyla ormanları mahvettiniz. Orman yangınları ile ilgili bu ülkede ciddi önlemler alınmadığı gibi bugünlerde zeytinlik alanlarının maden sahasına çevrilmesi gündemde. İşte kuraklık bütün bu yüzden oluyor. Bütün doğanın dengesiyle oynadığımız için oluyor. Ve sizin iktidarınız, sizin mensup olduğunuz partinin iktidarı döneminde bütün bunlar oluyor Sayın Başkan. İşte Menzelet Barajı'ndan bahsettik, Kılavuzlu Barajı'ndan bahsettik, Sır Barajı'ndan bahsettik. Aksu Nehri ve Ceyhan Nehri bu barajları besleyen iki büyük nehir. Ama maalesef Kahramanmaraş'ta sadece merkezdeki 63 mahallede değil su sıkıntısı. Kahramanmaraş'ın her köyünde su sıkıntısı var. Gaziantep'e su gönderiyorsunuz. Paylaşmayı severiz diyorsunuz. Oysa Gaziantep Kahramanmaraş'ın en büyük su kaynaklarından Göksu'yu aldı götürdü. 100 küsür kilometre ötede Gaziantep'in 50 yıllık su problemini çözdü. Ve her tarafı sularla çevrili Kahramanmaraş bugün susuzluk çekiniyor. İnsanlar susuzluk çekiyor ve insanlar bu konuda isyan ediyor. Çok merak ediyorum yetkililer. Yüzünüz kızarıyor mu acaba? Yüzünüz kızarıyor mu? Gaziantep Evri'de 52 tane kuyudan yeraltı pompa sondajla su çekip Gaziantep'e basıyor. Narlı ile Türkiyoğlu arasındaki çiftçiler kuyuları kurudu, ektikleri ürünleri sulayamıyorlar. Bu kent bu kadar sahipsiz bir kent. Gaziantep'e giden suyun debisini yarıya düşürdük demekle olmuyor Sayın Görgel bu işler. Olmuyor. Yeni barajlar yapacağız, yeni şunlar yapacağız demekle olmuyor. Niye yapmadınız 30 yıldan beri? Niye önlem almadınız? 30 yıldan beri bu kenti sizler yönetiyorsunuz. Kentin en büyük baraj gölünün birisi olan Sır Baraj Gölü. Hem Aksu Nehri'nin döküldüğü hem de Ceyhan Nehri'nin döküldüğü Sır Baraj Gölü şu an zehir simsiyah. Bütün fabrika atıklarını oraya atıyorlar. Siz ilçe başkanı olduğunuz dönemde, il başkanı olduğunuz dönemde, Büyükşehir Belediye Başkanlığınız sırasında bu havzanın kirletilmesiyle ilgili ağzınızı açıp tek kelime ettiniz mi? Zehir akıyor, zehir. Erkenez çayından Aksu Nehri'ne dökülüyor o zehir. Oradan da baraj gölünü kirletiyor. Kılavuzlu'dan su alacağınızı söylüyorsunuz. İnşallah bu Sır Barajı'na yakın bir yerden su alıp da insanların sağlığıyla da oynamayacaksınızdır Sayın Görgel.
Biz sizi bir kez daha uyarıyoruz. Bakın, Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye Meclisi'ne gelen halkın yararına her şeye Cumhuriyet Halk Partisi için evet oyu veriyoruz. Bundan sonra da vereceğiz. Yeter ki halkımızın sıkıntıları ve sorunları çözülsün. Elbistan için 75 milyon Dünya Bankası'ndan kredi geldi altyapı ile ilgili. Kullanın, bir an önce bitirin. Siz altyapıyı bitirin ki Elbistan'da oranın belediyesi de üst yapıyı bitirsin. Diğer ilçeler için de aynı şeyler geçerli. Lütfen, lütfen artık muhalefetin söylediklerini can kulağıyla dinleyin, kulak arkası etmeyin. Biz bu kentin faydasına, insanlarımızın faydasına